Oy! <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Efsanevi ötesi bir paket açılımıyla karşınızdayım ve son attığım videoya öyle şeyler yaptınız ki arkadaşlar. Hatta son iki video, birisi 2445 like ve son attığım videoda 2629 like olmuş. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Neredeyse 3000 like'ları göreceğiz. İnanılmazsınız arkadaşlar. Şimdi o zaman arkadaşlar hemen yeni paketler geldi. Her şey yenilendi. Biz de sizlerle beraber bu yeni paketleri açacağız. Açıyoruz. Hemen 3000 cevherlik bir paketle başlıyorum. Uzatmalar paketleri de sonunda yenilendi. Buraya da Zlatan İbrahimovic 111 gelmiş. Felaket şeyler oluyor şu anda. Herkes bu videoda like atıp abone olup bildirimleri açsın. Telefondan izleyen herkes ekrana tıklayıp buraya basıyor. Televizyondan izleyenler giriyor, kumandayla basıyor, like'ını atıyor. 3000 like'ları görüyoruz. Haydi bakalım abi, 104 111 paketi şu anda açılıyor. Belçika'ya gidiyoruz. Santrafor'a gidiyoruz. Saint Etienne'e gidiyoruz hocam. Saint Etienne nedir? Gözünü seveyim. Statsin kim ya? Statsin kimdir abicim? Allah aşkına 106 kere oyuncu çıktı. Ama hiçbir şekilde moral bozmak yok. Çünkü 4000 cevherlik paket açacağız şu anda. Buradan belki Zlatan İbrahimovic çıkar. Zlatan İbrahimovic sonunda oyuna geldi. Biliyorsunuz benim tarihte Ronaldo, Messi, Neymar fark etmiyor. Tarihte en sevdiğim oyuncu futbolcu kim? Zlatan İbrahimovic. O yüzden Zlatan İbrahimovic'i ben çıkartana kadar uğraşacağım. Bu 104 gen değil mi? Abi olsun. Neyse 101 111'den 104 çıktı. Bir şey olmaz. 11.000 cevher şimdilik elimizde kalabilir abi. 11.000 cevheri elimizde tutabiliriz. Ve fragman olarak bir uzatmalar paket açılımı yapacağım arkadaşlar. Nasıl uzatmalar paket açılımı yapacağım? Sadece 10.000 puanlık uzatmalar paketi açılımı yapacağım ama yarın 3 hesapta birden 20'şer bin puanlık uzatmalar paket açılımı yapacağım. Yani buradan şu anda etkinliklere giriyorum. Bilgi yarışmamız yine mi var? Yine bilgi yarışması var. Arkadaşlar herkes like attı mı bu arada? Çok da şanslı gitmiyoruz. En iyi Premier Lig golcüsü kimdir? Cristiano Ronaldo. Abi kafayı yiyeceğim. Everton'ın mevcut kaptanı kimdir? Abi Tarkovski, Coleman mı? Coleman hala duruyor musun abi? Everton tarihinde kaç lig şampiyonluğu kazandı? 7, 9'muş. Abi 0 gidiyoruz. Manchester ev stadyumunun adı, bunu biliyorum. Old Trafford. Haydi abicim haydi, bildiğim soru geldi. Premier Lig'deki en büyük galibiyet nedir abi? 6-1. Tamam, bunu da biliyoruz. Gayet güzel abi. Soldier Field'ın ev sahibi şehri hangisidir? Milwaukee, Chicago'ymuş. Hemen devam ediyoruz. Manchester Teknik en fazla Premier Lig kupasını kim kazandı? Alex Ferguson tabii ki de, yani Alex Ferguson varken. Ünlü altyapı mezunları lakabı nedir? Altın jenerasyon Kırmızı Şeytanlar altyapısı olabilir. Çünkü Kırmızı Şeytanlardan mı değilmiş. West Ham Avrupa müsabakalarında ilk olarak hangi yıl oynadı? 64, 65. Ve son soru çok da önemli değil abi, bilmek bilmemek. Salladım tuttu.
Çünkü her türlü aynı puanı alacaktık. O yüzden salladım ve tuttu arkadaşlar. Şimdi uzatmalara giriyoruz. Uzatmalarda yenilikler var arkadaşlar. Uzatmalarda bazı yeniliklerimiz mevcut. Hemen önce ücretsiz paketi açıyorum. Herkes like atıp abone olup bildirimleri açsın. Eski bizim like tayfa geri döndü. Comeback attı. Ben 2 gün video atamadım. Yarın inanılmaz bir uzatmalar paket açılımı daha gelecek. Bu sebeple de arkadaşlar bir dakika bugünlük seçimi de bir açalım. 750 cevher her gün basacağız baba buraya. Her gün buraya 750 cevheri basacağız. Oha lan 104 gen oyuncu tertemiz abi. Mis gibi lan iyiymiş. 250 cevhere. Oğlum 250 cevhere 104 gen oyuncu veriyor. Gayet güzelmiş bu arada. Şimdi ne verecek? 100 alırım. Alırım. Yani 100 çok da keyifli almam ama alırım. Bir tane daha açıyorum. Lan bu güzelmiş bak, bunları her gün açalım. 111'e kadar da verebiliyor yani imkansıza yakındır şansı ama 102 alırım abi. 104 tabii çok daha iyi. 104 1000 puan yapıyor. Tamam bak burayı sevdim abi. Bu işi sevdim. 5000 puandan 2 tane açacağım arkadaşlar. 2 tane açacağım. Yarın da 20.000 puanlık paket açılımını her türlü yaparız zaten. Onda bir problem yok. Hocam 60 puan. 60 puan. İşte bu be. 60 puan çok güzel oldu. Bir tane daha açıyorum. Evet dedim. Hadi abi biraz daha yüksek verir misin? Yarın 20'şer bin puan 3 hesapla birden açacağım bu arada. 60 da bu puan geldi. Bu puandan da 60 alıyorum. Hadi abi her puandan 60 aldım. İkisinden de 60'ar puan aldım. Tamam, yarın arkadaşlar manyak çok beklenen yeni efsanevi uzatmalar paket açılımı gelecek. Artık 111'ler de eklendi oraya. Felaket şeyler gelecek yani yarın. Yarın için hazırlıklı olsun herkes. Yarın hazır olun abi. Yarına herkes hazır olsun. Yarın bekliyorum abi hepinizi. Gelin yarın her yerden her puanı aldık. Bu hesaptan tertemiz ayrılıyoruz. Hemen diğer bir hesabımıza geliyoruz. Mağazaya geliyoruz. Yine 7000 cevherlik bir paket açılımı yapacağım abi. Hemen nerede abi? 3000 cevherlik paketim geliyor. 3000 cevherlik paketim geliyor. Sizlerin de like'larını gerçek anlamda çok ciddi anlamda ve manada bekliyorum arkadaşlar. Herkes like atsın, abone olsun, bildirimleri açsın. Hala like atmayanlar like'ları atsın. Bakın arkadaşlar herkes like atıyor. Herkes like atıyor. İnanılmaz yenilendi paketler. Felaket oyuncular çıkartacağız. Coşmaya devam ediyoruz. Coşmaya başlıyoruz hatta. Fransa. Kaleci. Lille. Hocam kimdi bu ya? Fransız Lille kalecisi 107. Şövalye alırım atarım cebime. Şövalye bu arada muazzam kaleci. Böyle yüksek, daha da yüksekler gelmesini istiyoruz tabii ki abicim. Rica ediyoruz hatta. Çok daha fazlalarını istiyoruz. 4000 cevherlikte bir paket geliyor. Hocam bir Zlatan İbrahimovic istiyorum. Yemin ediyorum senden özellikle bir Zlatan istiyorum ama yola bile gitmedik. 103'gen Danois geldi. Tamam. Tamam yine abi buradan çıkıyorum. Yine aynı şekilde uzatmalara giriyorum. Uzatmalar üzerinden yürüyeceğim. Ve bu hesapta uzatmalardan hiçbir şey paketi açmayacağım abi. Bu hesapta çünkü 95 milyon var. Bir daha 20.000 puan yapamayacağım için bu hesapta daha uzatmalar paketi açmıyorum abi. Onu söylüyorum. Bu hesapta daha açmıyorum. Buraya girerken ilk defa girdiği için böyle bir ufak yavaşlıklar yaşanıyor. Onda problem yok. Bilgi yarışmamızı da kaçırmadan oynayalım hemen. Başlattım abi. Bakalım bilgi yarışmasında başımıza neler gelecek. Abi 78 gibi hatırlıyorum. Doğru hatırlıyorum. Gayet güzel. Everton'ın son lig şampiyonluğu hangi yılda gerçekleşti? Hocam 89'da. Abi yapma bunu bana işte ya. West Ham'ın genel forma renkleri. West Ham, West Ham, West Ham, Bordo, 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 koyu kırmızı, koyu kırmızı ve mavi. Evet.
Manchester United geleneksel ev forma renkleri kırmızı beyaz değil mi? Kırmızı beyaz, kırmızı beyaz, mavi abi kafam karıştı. Kırmızı, kırmızı beyaz mı ve siyah mı? Kırmızı beyaz mı? Kırmızı beyaz ve siyah abi. Siyah da var ya. Manchester kalesi en fazla Premier Lig maçına çıkan kesinlikle Van der Sar'dır. De Gea mı? De Gea Van der Sar'dan fazla maça çıkmış. Manchester United o CR7, Cristiano Ronaldo. Ve bütün sorular Manchester United sorusu var. Everton ve rakiplerin arasında olan derbinin adı Kuzey Londra. Merseyside. Merseyside. Ah. Manchester tüm zamanların en iyi Premier Lig golcüsü kimdir? Wayne Rooney. Bunu öğrendik artık. Ronaldo değil, Wayne Rooney abi. Önceki ev sahasının adı nedir? Hocam Loftus Road değil, Boleyn Ground'muş. 2023 yılında hangi yarışı kazandı? Hocam ben bunu biliyorum. Bilmiyormuşum. Konferanstır herhalde. Aynen konferans. Tamam güzel. Abi yarısını bilince olmuyor işte. Biraz daha fazla bilmek lazım artık. Yeter, gözünü seveyim ya. Şimdi tekrardan giriyoruz uzatmalar paketlerimize. Hemen girelim abi. Hemen girelim. Burada uzatmalar puanı harcamayacağım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada dediğim gibi uzatmalar puanı harcamayacağım ama burada harcayacağım puan belli. Buradaki harcayacağım puan. Abi ben buradan geri çıkmadım ki bu arada. Ben geri çıktım ama buradan geri çıkmadım ki. Bilgi yarışmasından geri çıktım. Bu niye geri çıkıyor? Kafayı yiyeceğim şimdi. Evet, ücretsiz seçimimizi açıyoruz. Hadi abicim. Haydi seri. Hızlı bir şekilde açalım. Abi Goretzka çıktı. Abi yenilenmiş bu paketler ama yarın uzatmalar paketlerini de açıyoruz abi. Yarın uzatmalar paketlerini de açıyoruz. Bugün burada sadece günlük seçimleri açıyorum. Haydi günlük seçimler bizi bir çıldırt. Bizi bir çıldırt. Vallahi bak bir ara bir çıldırtabilir gibi hissediyorum abi. Bugünlük seçimler bizi bir ara bir çıldırtır gibi hissediyorum. Bir tane daha paket geliyor. Bakalım günlük seçimler bizi bir ara çıldırtacak mı? Oy! Abi 107 olsa var ya ne iyi olur. 106 çıktı lan. 250 cevheri 106 gen oyuncu çıktı. Ama çok bir işe yaramıyor değil mi? Her türlü 1000 puan ediyor galiba. Buradan da 104 ulan, 2 tane 1000 puan aldık. Vallahi 250 cevher için manyak iyi abi. Bu paketleri açabildiğiniz kadar açın. Manyak iyi paketler bu arada. Ciddili manyak iyi paketler arkadaşlar. Onları açabilen açsın. Evet tamam, burası da yeterli. Diğer hesapta da 10.000 puanlık paket açabiliriz bu arada. Diğer hesapta sanırım açabiliyoruz. Ama like'larınızla arkadaşlar biraz daha şansımız artsın. Bakın felaket fena gitmiyor paketler. Oyun güzelleşmiş bu arada. Oyunda şu anda gerçekten şanslı olmamamıza rağmen keyif alıyorum ben paket açılımından. Yani size öyle söyleyeyim. Şanslı gitmiyor paket açılımı. Çok şanslı bir şey yaşadık mı yaşamadık. Keyif alıyor muyum? Alıyorum. Çünkü paketler güzelleşmiş abi. Güzel şeyler gelmiş oyuna. Mantıklı şeyler gelmiş. 250 cevher veriyorsun, karşılığında verdiği şeye bak. Böyle olması lazım işte bu oyunun. Uzatmaların 10.000 puanlık paketi de yenilenmiş ve 111'e kadar o da çıkabiliyor. Yani abi yarın da felaket zevk alacağız. Çok like atın, yarın da video gelsin. Portekiz ve o Southampton nedir hocam? Gözünü seveyim. Southampton nedir ya? Aa bak burada bizi üzdün bak. Burada bizi üzdün. Burada bizi bir kırdın abicim. Bu olmaz. Bu işi sevmedik. Ben bu işi ciddi manada ve anlamda sevmedim abicim. Haydi bakalım 4000 cevherlik paket. Bir deneme yapıyoruz abi 4000 cevherden. Belki bir ara coins kasarız ve coinsimiz olur ama hiç bilse gidiyor. Maksimum 107 çıkıyor zaten, o yüzden bastım abi. 101 çıktı. Şuradan bir 110 111 çıkarsak da bir köşeye dönsek olmuyor mu abicim? Bir coins lazım hesaplarda. Ne zamandır coins yok. Gözünü seveyim, ne zaman olacak bu coinsler ya?
Bu coinsler bize ne zaman gelecek abi? Ne zaman gelecek anlamıyorum ki gerçekten. Şimdi bir tane daha bilgi yarışmamız var arkadaşlar. Sonra günlük seçimleri açacağız. Aynı zamanda buraya da 10.000 puanlık paket açılımı da yapacağım. Ama asıl uzatmalar paket açılımı yarın gelecek. Bournemouth'un ev sahibi stadyumunun adı nedir? Hem A hem B. Vallahi bildim, işte bu kadar. Everton'ın bir oyuncu için ödediği rekor transfer ücreti hocam 55 milyon vermiştir, 50'ymiş. Abi kafayı yiyeceğiz artık. West Ham Avrupa mesela ilk olarak hangi yıl oynadı hocam? 64-65. Haydi bakalım. Bournemouth hangi yıl ilk kez Premier Lig'e ulaştı? Hocam 2013 mü 15 mi? Oğlum Bournemouth nasıl 15'te ulaştı? Ünlü olan şarkı hangisidir? Bu değil abi. En soldaki değil de diğerlerini bilmiyorum ya. I am forever blowing bubbles'mış. Hangi Bournemouth? Abi ben ne bileyim bu soruları. Vallahi kafayı yiyeceğim artık. Sıkıcı olmaya başladı ya. En hızlı hat-trick yapan hiçbiri. Hiçbiri diye cevap mı olur? Premier Lig'de son olarak hangi yıl ilk dörtte yer aldı? 2009, 2005, yuh. Everton'ın yeni stadyumunun adı nedir? Goodison Park. Hill Dickens. Hill Dickinson ne demek ya abi? Geç geç geç. Vallahi geç artık, yemin ediyorum uğraşamam yani. Ben 4 soru daha bilsem yine aynı cevapları alacağım. Gerçekten gerek yok. Günlük seçimlere giriyorum. Günlük seçimlerden abi önce 3 tane. Önce ücretsizimizi açalım. Ücretsizimizden de belki bir yüzgen çıkar. Yüzgen de temiz oluyor, tatlı oluyor abicim. Aa 50 puan alırım abi. 50 puanı böyle her gün alırsak temiz olabilir. İşimize yarayabilir ama her gün almak lazım. 250 cevherlik paketler gelmeye başladı. Hadi oğlum benim. Evet. Jong Woo Young. Arkadaşlar bu paket açılımı hem 2 gündür video atamadığım için size bir duyuru olsun. Hem de sıradaki yapacağım paket açılımının neyi arkadaşlar bu paket açılımı biliyor musunuz? Fragmanı. Sıradaki paket açılımı manyak iyi olacak. İnanılmaz iyi olacak. Onun fragmanı yarın 60.000 puanlık inanılmaz beklenen sonunda gelmiş olan, bakın artık 111'lik oyuncular çıkabiliyor abi bakın. 107-111 yıldız seçimi var burada. 20'şer bin puan. 3 hesapta birden paket açılımı yapacağım yarın. Onun fragmanı şu anda da buradan 60 puan geldi, 20 puan hocam. Buranın 60 puanını alırım kaçarım 20 puan alacağıma. Bir tane daha basıyorum, evet dedim hocam. Ne geliyor güzel, bizi bir çıldırtıp coşturabilir misin acaba? Oy! Oha! Abi her paket açılımında çıldırmaya mı başlıyoruz? Ne yaşıyoruz biz? 109 gen Olivier Giroud 109 çıktı ama hala 110 111 yok ama onu da çıkartacağım. Onu da çıkartacağım ama Olivier Giroud geldi. 109 gen Giroud hocam, 110 111'de geliyor mu? Yarın mı geliyor yoksa? 110 111'de yoksa yarın mı geliyor? Hiç beklemediğimiz bir anda Olivier Giroud çıktı. Gerçekten çok güzel oldu hocam. Satılabilir falan olsa da bizi delirtirdi bu arada. Yani çıldırttı. Satılabilir olsa bir de delirtirdi üstüne. Tabii iki tane 109'luk santraforumuz var.
Giroud'u da mecbur abi etkinliğe basacağız. Yani o da güzel bir şey değil çok ama gün doğumundan sonra parçalarından basılıyor. Yok burada değilmiş. Diğer tarafta oğlum buraya da bayağı bir puanımız oldu ha burada da. Ciddi burada da bayağı bir puanımız oldu arkadaşlar. Bütün hesaplarda güzel puanımız olmaya başladı. Larson, Giroud. Pedro da çıkmıştı. Ulan Pedro da bu hesaba çıkmış. Ulan bu hesapta bayağı puan yaptık ha. Vallahi billahi abi gerçekten. Bu hesapta ciddili bayağı puan yaptık. Yani arkadaşlar 633 elimde var. Ben şu anda kaç puanım olduğunu sizlere de söyleyeceğim. Oyuncular da alacağız bu arada. Bu etkinliklerden artık oyuncular da toplayacağız ama acelemiz yok. Bekleyebiliriz. Oyuncuları istediğimiz zaman alabiliyoruz zaten. Daha 3 haftaya yakın var etkinliğin bitmesine. 835 puan ve elimde var. 633 de şeyle var. 1468 puan falan var abi. 1400 puan falan var. Vallahi 1400 puanla istediğimizi alırız abi. İstediğimizi alırız gibi görünüyor. Bayağı da güzel görünüyor arkadaşlar. Bakalım 1400 puana kim alınıyor? 111'leri alacağız abi. Bütün hesaplara herhalde 111'leri alacağız, öyle görünüyor. Şöyle abi galeri kısmına bakalım. İlk galeri bizim için önemli. İlk galeriye bir bakalım sizlerle. Yani 1600 puana yani Best'i alabiliyoruz. Carlos Alberto'yu alabiliyoruz. Drogba, Charlton falan hepsini alabiliyoruz abi. Diğer tarafa geçelim. Yani 111 bir adam alırız. Başka da bir adam almayız abi. Onu söyleyelim öncelikle. Yani 111'lik bir adam alırız. Yaşin alabiliyoruz. Garinça. Bak Garinça 1000 puan bu arada. 1000 puana Garinça alır kaçarım abi. Vallahi çok iyi olur. Garinça felaket duruyor. Yaşin tabii çok güzel duruyor. Yaşin de alınabilir. Yani bütün hesaplara bakacağız abi. Bütün 3 hesaba da farklı farklı oyuncular da alabiliriz. Bakın burada Bergkamp var abi 800 puan. Yani Yaya Toure 1000 puan. Ginola'yı zaten almayız. Yani 1000 puana falan çözebiliyoruz abi. Gerçekten çok iyi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bütün hesaplar bayağı iyi durumda arkadaşlar. Burada kaleci mesela abi 107 gen. O yüzden kaleci bu hesabı almak çok mantıklı olabilir mesela. Duruma göre de bakacağız. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.